Ulan yürü be, yürü be. Yürü hadi. Allah Allah.
Ne yapıyorsun abicim sen?
Pardon memur bey. Kusura bakmayın.
Adam gibi sürsene oğlum arabanı. Serseri misin oğlum?
Kusura bakmayın memur bey. Haklısınız.
Yürü. Hadi.
Gördün mü? Nasıl oluyormuş kulağının dibinde düdük öttürülünce? Kafanıza göre dağıt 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 kornaya basmayın demiyor muyuz? Anlaşıldı mı?
Anladım.
Anlaşıldı mı dedim.
Anladım.
Sıra. Allah'ım. Allah'ım sen bu İstanbul trafiğini bize dünyada cehennemi göstermek için mi verdin ya Rabbim? Şu anda Küçük B G kasabasında herkes atıyla, eşeğiyle, bisikletiyle, yetmiş model motosikletiyle işine, gücüne, tarlasına gidiyor. Geç. Geç.
Misler hiç kimse hiçbir yere geç kalmıyor. Hiç kimse trafik eziyeti de çekmiyor. Birbirleriyle yok yere kavga etmiyorlar. Biz senin ne salak kullarınız ki koca memlekette başka yer kalmamış gibi hepimiz tıkış tıkış İstanbul'a toplandık. Her gün bile bile kendimize bu eziyeti ediyoruz arkadaş. Sen bize akıl fikir ver ya Rabbi, kurban oldum.
Benden bu kadar. Biraz daha burada kalırsam katil olacağım. Ben merkeze dönüyorum. Ceza falan umurumda değil. Gerekirse polislikten atsınlar.
Haklısın. Elimizden bir kaza falan çıkmadan buradan sıvışalım. Bu kadar oyun yeter.